Kıymetli misafirler, şimdi de İmam Huseyin Kültür Eğitim Derneği'nden Hüseyin Alagöz hocamızı konuşması yapması, yapmak üzere buraya davet ediyorum. Hoş geldin.
Bismi Rabbi şühedai ve sıddıkîn velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai hayril murselin ve ala ehli beyti tayyibin tahirin ve la'nu daim ala a'daihim a'daillah zalimin. Esselamu alel Huseyin ve ala Ali ibnil Huseyin ve ala evladil Huseyin ve ala ashabil Huseyin. Öncelikle Sayın Dedem, Sayın Müftüm, Sayın Vekilim ve değerli konuklarımız, hoş geldiniz, sefa getirdiniz Hüseyin'in yasına, Hüseyin'in matemine. Hazreti Bari Teala Kur'an'da buyuruyor ki, ey Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Bunun manası şudur: sevginin bir nişanesi olmalı. Kuru sevginin anlamı yoktur. Daha doğrusu eğer sevgi var ise onun pratikte nişanesi de vardır. Eğer sevgi yoksa nişanesi de yoktur. Kur'an yine buyuruyor ki, ey peygamberim, Allah'ın ağzından diyor, ey peygamberim de ki, bütün bu peygamberliğime, bu zahmetlerime, bu tebliğime karşılık sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey akrabalarımı, ehli beytimi sevmenizdir. Ehli beyti sevmek hepimize, her müminim diyene, her iman edene farz kılınmış. Ve öbür taraftan Sayın Müftümün değindiği gibi Ehli Beyt'in pak olduğunu Allah-u Teala ilan etmiş. İnnemâ yuridullah liyuzhibe ankumur rıssa ehlel beyt ve yutahhirakum tathira. Ey Ehli Beyt, Allah sizden her türlü kiri giderip sizi arı kılmayı irade buyurmuştur. Ve Hazreti Hüseyin bu Ehli Beyt'ten, Pence Ali Abadan ayetin haklarında indiği bu beş kişiden biridir.